Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kırkıncı İSADAK toplantısı açılış programına katıldı. Erdoğan, İsrail'le ticaret işlemleri tamamen durdurduk. dokuz nokta beş milyar dolarlık ticaret hacminden fedakarlıkta bulunduk dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşmasından öne çıkanlar ise şu şekilde. İsrail'le ticari işlemleri tamamen durdurduk. dokuz nokta beş milyar dolarlık ticaret hacminden fedakarlıkta bulunduk. Soykırım suçlarının uluslararası hukuka hesap vermesi için elimizden geleni yapıyoruz. Birleşmiş Milletler başta olmak üzere hemen her uluslararası platformda tepkimizi açıkça ortaya koyduk. İsrail kısa süre önce ajansın yasaklanması hususunda haddini aşan kararlar aldı. Üye ülkelerin artan baskıları karşısında ajansa daha fazla destek olması gerektiğine inanıyoruz. Siyonist saldırılara verilebilecek en güzel cevaplardan biri daha fazla devletin Filistin'i tanıması olacaktır. Tüm ülkelere Filistin devletini tanıma çağrımı tekrarlıyorum. Kalıcı çözümler üretebilmek için dayanışma ve birlikteliğimizi daha güçlü şekilde göstermeliyiz. Diğer türlü İsrail'in Gazze'de yaktığı, Lübnan'a taşıdığı ateşi tüm bölgeye sarmasına engel olamayız.